Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün ECG Spor'dan almış olduğum 45 kiloluk seti size tanıtacağım. Ben bu seti pandemiden önce almıştım. Yani o zamanların fiyatı 100 TL civarıydı. Şu anda da 180 TL falan olması lazım. Yani bana kalsa araştırdığım kadarıyla piyasada bulabileceğiniz en uygun ağırlık seti olabilir. Birazcık aşağı doğru inebilirsin, göster bari. Yani piyasada bulabileceğiniz en ucuz ağırlık seti olabilir. Set şu şekilde oluşuyor. Bir tane 120 santimlik bir bar var, uzun bar. İki tane ortalama tabii, ben tam olarak ölçmedim ama 45 santimlik de kısa barlardan oluşuyor. Bunlar klipsleri şu şekilde. Şöyle demin de söylediğim gibi 6 tane 5 kiloluktan, 4 tane de 2,5'şer 2,5 kilodan oluşuyor. Takalım, göstermiş olalım size. Kısa barlar maksimum 15 kilo kadar alıyor. Şöyle göstereyim ben. Bu klipsleri kullanabilirsiniz ya da bu şekilde demir olanlar var ama kısa barlar için bunlar daha uygun görünüyor. Şöyle. Aynı şekilde şurayı da göstermiş olayım. Şu an mesela bir tane dumbbell yaptık. En fazla 15 alıyor. 20 kilo da takabilirsiniz ama bu sefer şey oluyor. Klipsleri takamıyorsunuz. Yani tehlikeli oluyor açıkçası. O yüzden 15 kilodan fazla takmanızı önermem. Bir de bu setin internette şey var. 85 kiloluğu olanı var. Onu almanızı hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü aldığınız zaman yine aynı hesaba geliyor. Hepsini kullanamıyorsunuz. Yani en ucuzu 45 kiloluğu alın. Hem işinizi görür hem de kullanırsınız. İşte malum salonlara falan gidemiyoruz. Evde sporunuzu yaparsınız bu şekilde. Evet, şu anda bir 10 kilo kadar taktım. Hem size göstermiş olayım çalışma şeklini diye. Yani birazcık büyük. Normal dumbbell'lara göre gerçekten birazcık büyük. Ama eğer sizi çok rahatsız etmeyecekse yani almanızı tavsiye ederim. Ben rahat rahat yapıyorum. Yani böyle şeylere çok takılan birisi değilim. Konforlu, konforsuz. Önemli olan size verdiği işlev. <laughs> Böyle rahat şekilde çalışabilirsiniz. Bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.